Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Evet, yine aylar sonra bakın, yani her yeni bir bölüm attığımda en az bir ay geçmiş oluyordu. Bu sefer 5-6 ay geçti, belki de bir sene geçecek, bilmiyorum. Arkadaşlar başka videolar atıyordum, başka içerikler elimden geldiğince atabileceğim kadarıyla atıyordum. İkinci kanala fazla özenemiyorum biliyorum ama bir yandan okul, bir yandan diğer kanal derken anca vakit kalıyordu. Ve siz hep diyordunuz ki abi Alien Force videoları nerede? Hani Alien Force oynuyordun hani sen, hani ne oldu hani hala atmıyorsun videosunu. Ben de dedim tamam çekeceğim. Ve şimdi sözümü tutuyorum arkadaşlar. Ben 10 Alien Force vilgax Attack ile devam ediyoruz kaldığımız yerden. Terradino'da oynuyoruz arkadaşlar. Terradino'da. Evet. Gemimizle geldik. Gemi, gemi. Biliyorsunuz gemiyi zaten. Julie'yi çok severim. Julie'nin gemisi. Biz bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Ses umarım geliyordur iyi bir şekilde. Evet, Gwen en sevdiğim karakter ya Ben 10'deki gerçekten.
No Grandpa Max?
I hope he's okay.
I hope he's okay. Onun iyi olduğunu düşünüyorum diyor.
Ah, don't worry. The old guy can take care of himself.
Umarım iyidir diyor. Endişe gerek yok.
Hey.
Bence böyle diyor.
Another plumber's pad.
Başka tesisatçıların şeyi, nasıl denir ona? Evet, şu elindeki şey.
Fire it up.
Ona çalıştırdı.
Ben, I hope this message gets to you in time.
Ben umarım mesajı yakın zamanda alırsın diyor.
Vilgax's forces have already taken over the planet Terradino as well.
Vilgax'ın güçleri hazır diyor. Terradino'da iyi bir şekilde diyor.
But as of this recording, they have not, repeat, not yet relayed the energy core from here to Vilgax.
Tam çeviremedim ama elimden gelince okuyabildiğim kadarıyla.
It's located in a nearby temple.
Burada Vilgax'ın bir şeyi varmış.
That's all the intel I have.
Enerji.
You've got to destroy this energy core too before Vilgax can get hold of it.
Bunu yok etmelisin diyor.
But be careful.
Dikkatli ol diyor. Bunu yok etmemiz lazım
You guys better
Yeah, we know.
arkadaşlar. Bu enerji yani tam çeviremedim.
Stay with Chip, fight off Vilgax if he shows up. Basically save the day while you're off hero.
<laughs> Biz gemide kalacağız diyor. Zaten siz hep gemide kalırsınız değil mi?
Ah, sidekick's work is never done.
Bir yardım etseniz, yani yardım etseniz fena olmaz aslında. Gwen, benimle savaşmanı isterim yani. Neyse. Evet, gidelim bakalım neler varmış. Lan! Evet, bu Shielded Bioid diye bir yaratık. Vilgax'ın adamlarından biri. Dostum, insana zora mı dönüşeyim? İnsana zor! Arkadaşlar hayat kime zor? İnsana zor. <laughs> Çok komik ya bugün ya. Yine konuşmaya başladım ya. Yine bir saniye, bir saniye dostum. Yorumlarınız için yine teşekkür ederim. Yorumlarda beni bilgilendirdiniz hep bu konuda. Bu da arkadaşlar Ben senin gücünün bitmemesi için buraya hilelerimizi gireceğiz. Sizler yorumlarda yazıyordunuz. Çok teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ediyorum bundan dolayı. Bir saniye, yanlış yazdım ben. Bu arada yeni yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Siz yorum atarsanız ben daha çok gaza geliyorum, biliyor musunuz? O yüzden sizin yorumlarınız benim için gerçekten ve gerçekten çok önemli.
Herkes yorum atsın o yüzden. Ve bir saniye, bir tane daha bir şey var. Everything Proof. Evet, bunlar galiba bizim enerjimizi mi sağlıyor, gücümüzü mü sağlıyor, neymiş, öyle bir şeylermiş arkadaşlar. Everything. Evet. Şimdi kaldığımız yerden sanırım devam edebiliriz. Ama pek bir etkisi olmayacak gibi ha. Arkadaşlar gerçekten değişik bir yer böyle. Terradino. Terradino gerçekten ilginç bir yer. Buradan devam ediyoruz ama. Doğru mu gidiyoruz? Ya biraz hızlı koşsa insana zor iyi olacak sanki ama. As Goop you are able to... Evet. Goop'la geçecekmişiz arkadaşlar burayı. Goop'umuz nerede bizim? Goop. Neydi bunun adı ya? Tek hücre, tek hücre. Ne yapmamız lazım? Ha, tamam, anladım. Okey. Güzelmiş. Beğendim. Lan arkadaşlar bunlar şey değil mi? Charmcaster'ın yaratıklarından değil mi bu? Oğlum bunlar çoğaldı bak. Bence biz neye dönüşelim biliyor musun? Bu değil, bu değil. Arkadaşlar tek hücre biraz güçsüz kalıyor ya. Benim hemen uzaylı... Hayır ya, bu değil. Omnitrix yine bozulmaya başladı. İnsana zor. Humongazor. Abi bunlar biraz zorluyor bizi ya. Niye öyle oldu arkadaşlar? Charmcaster'ın adamları. Şunları kırıp biraz sağlık toplayabiliyoruz diye biliyorum ben. Evet, o şekilmiş. Tamam, çok güzel. İnsana zor, biraz hızlı yürüsen daha güzel olacak sanki her şey. Lan! İnsana zor heykeli. Görüyor musunuz? Oha, İnsanazor'un heykeli var karşıda. Acaba burası İnsanazorların evreni mi arkadaşlar? Onların dünyası mı? Onların gezegeni mi? Oğlum biz bu küçücük şeyi nasıl öldüremiyoruz ya? Şimdi burada büyük korkuya dönüşmemiz lazım sanırım arkadaşlar. Oyunu çok hatırlamıyorum. Bir saniye. Oyunu çok hatırlamıyorum.
Oğlum karşıya bir daha niye atlayacağız ki? Zaten karşıdan geldik. Neyse peki. Yalnız biz uçamadık acı. Bence orada 4 yıldırım gülleye falan dönüşmek gerekiyor sanırım. Yıldırım gülleyle nasıl gidiyorduk? Aa, düşüyordum. Oğlum nasıl gideceğiz? Heh! İşte böyle. Yıldırım gülle. Yıldırım gülleydi değil mi adı bunun? Cannonball, yıldırım gülle, yıldırım topu. Yıldırım topu muydu, yıldırım gülle mi? Yıldırım gülle diye biliyorum ben. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar oyunun devamı için videoyu beğenin. Gerçekten videoları beğenirseniz oyunun devamı gelir videosu. Oğlum bence burada hata yaptık. <laughs> Evet orada hata yaptık. Orada büyük korkuya dönüşmemiz lazımdı. Yani bazen nerede neye dönüşmemiz gerektiğine iyi karar vermek gerekiyor arkadaşlar. Ben Tennyson'ı bu yüzden kutlamıyorum. Ben 10 hep yanlış kararlar verirdi genelde. Omnitrix doğru şeyi tercih ettiriyor diye biliyorum ben. Ne oldu, orada bir şey gözüktü. Çok enteresan yerler, çok. Tapınak falan var. Aga? Those vines are interfering. You'll need to destroy the vines. Okay dostum, okay Güven. Güven, sanırım bunu kullanmamı istiyorsun benden ha. Hayt. İşte bu kadar basit dostum. Burada tekrardan Big Chill. While you are gliding, fans will give you an extra... Bir şeyler diyor arkadaşlar. <laughs> Okuyamadım. Hadi. Çok güzelsin be. Burada Goop'a dönüşmemiz lazım diye biliyorum. Doğru muyum? Doğruyum bence arkadaşlar. Kayıtta mıyız bu arada? Uzun zamandır video çekmiyorum. Küçük bir unutkanlık olmuş olabilir.
Lan oğlum kapanıyor lan. Lan oğlum kapanıyor lan. Lan hızlı ol, hızlı ol. Kapanıyor, kapanıyor, kapanıyor. <laughs> Çok iyiydi. Çok iyiydi bu arada. Kabul edelim, çok iyiydi. Baya baya korktum yani. Acayip derecede korktum. Orası kapansaydı. Ya şu yılanlardan bıktım ya. Size ciddi ciddi diyorum. Şu yılanlardan bıktım ya. Aa! What the fuck? Kaldık böyle. Bir dakika, acaba Eko Eko'ya mı dönüşeceğiz? Eko Eko diye bir uzaylımız yok ki bizim ya. Burada ne yapmamız gerekiyor ya? Yıldırım gülle ile kaysak. Nasıl olur? Ne diyorsunuz? Oğlum koş. Kapanıyor ama nasıl yapacağız ki? Ne yapabiliriz ki yani? Yo, böyle bir şey de yapamıyoruz. Yo. Ne yapacağız ki? Bizim kaçırdığımız bir detay mı var? Oo. Kaçırdığımız bir detay var, o kesin de. Buradan biz nasıl geçeceğiz? Büyük korkuyla uçsak yetişemiyoruz ki. Oğlum yetişemiyoruz ki, nasıl gideceğiz? Hey hacı. Of, tövbe yarabbi ya. Allah Allah. Gerçekten kafayı yemek üzereyim. Aa! Nasıl? Arkadaşlar ne yapacağız orada? Bir fikri olan varsa desin ki böyle böyle. Ama hiçbir şekilde yetişilmiyor ya. O inanılmaz hızlı kapanıyor ya. Burayı nasıl geçeceğiz ya arkadaşlar? O zaman bu da bir sonraki videonun konusu olsun. <laughs> Yani ben bunu nasıl geçeceğimizi bilmiyorum. Yorumlarda yazın. Bayağı bir yoruyor bu oyun arkadaşlar. O yüzden sizin yorumlarınız benim için önemli. Ve bu serinin devamı için videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Umarım bir kusurum, hatam olmamıştır. Kendinize iyi bakın, sizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.